Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
King of Quadcopters'ın ilk tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda kuzenimle ben daha çok quadcopterler hakkında bilgiler vermeye ve onları uçurmaya çalışacağız. Ve tabii ki bu quadcopterleri size nerelerden satın alabileceğinizi falan da göstereceğiz. Ama tabii ki çoğunlukla videoları ben çekeceğim. Kuzenim bana yardımcı olacak çoğunlukla. Evet arkadaşlar, şimdi ben sözü...
Ben o zaman başlayayım.
Evet, sen başla.
King of Quadcopters adı altında kurduğumuz bu kanalın kurmamızın sebebi adı üzerine Quadcopters hakkında bilgi vermek. Size en ilginç quadcopterleri, en hızlı quadcopterleri, en yavaş quadcopterleri, en küçüklerini, en büyüklerini hepsini anlatacağız. Bunlar hakkında bilgiler vereceğiz. Öneri videolarımız olacak. Bazı şeyleri önereceğiz size, bazı kanalları, işte quadcopterler hakkındaki. Bu bize yeni başladı. Yeni başladık aslında biz de uçurmaya. O kadar hani iyi olduğumuz söylenemez. Amatörüz daha. Hani başındayız. Fakat öğreniyoruz. Ve bunu size de öğretmek istiyoruz. Hep birlikte eğlenmek istiyoruz. Amacımız bu. İşte size bunları nereden satın alabileceğimizi ve nereden yedek parçalarını falan bulabileceğinizi göstereceğiz. Şimdi yanımda bir tanesi var. Şu anda göstermiyorum. Sürprizi kaçmasın. Yaklaşık şu boylarda bir quadcopterimiz var. Adı CX-10 adı. Adı CX-10, bu ilk tanıtım videomuz. Tanıtım videosuna tanıtalım. Bir sonraki videoda izlenmelerimiz fazla olsun tabii ki.
Uçuşunu ve daha çok kutu açılımını falan göstereceğiz size.
Nasıl neyin nerede işe yaradığını falan, nasıl ayarlamalar yapacağınızı öncelikle onları göstereceğiz.
Ve aynı zamanda eğer bizim videolarımızdan sonra bu quadcopter'ı almak isterseniz yanında sakın protection cover'ı almayı unutmayın arkadaşlar.
Onların hepsini söyleyeceğiz arkadaşlar. Daha fazla spoiler vermeyelim. İyi seyirler diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.